Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün günlerden otuz bir Ekim Cumartesi arkadaşlar. Şu an saat on sekiz suları, akşam oldu. Dün biliyorsunuz ki İzmir'de çok şiddetli bir deprem yaşandı ve enkazlar var. Enkaz altında canlar var arkadaşlar. Rabbim yar ve yardımcıları olsun inşallah. Sağ salim kurtulmayı nasip etsin inşallah. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, ailelerine sabırlar diliyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir yirmi altı saat geçti. Şu an yirmi yedi saat oldu hemen hemen depremin üzerinden geçeli. Benim ailemin hepsi İzmir'de. Ben hariç hepsi İzmir'de. beş kardeşim, bir annem, iki yeğenim var orada. Çok zor anlar yaşadılar. Annemlerin binasında öyle çatlak, döküntü falan yok ama bir kız kardeşim, evli kız kardeşimin bina kolonlarında altında çatlaklar, döküntüler olduğu için eve giremiyorlar. Ailem sabaha kadar eve giremedi ve uyuyamadı. Çok büyük korku, endişe içinde. Onlar orada böyle, biz burada böyle. Çok zor saatler geçirdik. Rabbim bir daha yaşatmasın. Güzel ülkem, canım ülkem. Neresinde bir şey olursa biz o şehirli oluyoruz. Şu an kalbimiz, yüreğimiz İzmir'de atıyor arkadaşlar. T V başından ayrılamıyoruz. Bir nefes, bir umut, bir can daha sağ kurtulur mu diye öyle izledik. Dedim bir tane model var, videomuz vardı. Bunu çekeyim, biraz bana değişiklik olsun istedim. Sizlere de bir haber vermek istedim. Ailemin İzmir'de olduğunu bilen arkadaşlar, merak eden arkadaşlar var. Çok şükür ailem iyi ama inanın ki oradaki canlar için aynı endişe, aynı korkuyu, aynı üzüntüyü yaşıyoruz birebir de içinde yaşamış olduğumuz için. Allah yar ve yardımcılar olsun. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Şimdi bu modeli anlatacağım. Bu tasarım bir model olacak. Şöyle iki sırasını yaptım. Bir de üstü olacak arkadaşlar bunun. Hep birlikte başlayalım. Gerçekten üstünü daha yapmadım. Burayı kurdum. Üstünde beraber yapacağız. Nasıl bir şey çıkacağız? Hep, çıkacak. Hep birlikte göreceğiz. beş tane ara verdikten sonra bu işlemi yapıyorum. İlk işlemle başlayacağım. Nereden başlayacağım onu da tam şu an biraz e, toparlayamadım kendime. Depremi hisseden bütün illerimize çok büyük geçmiş olsun. İnşallah Rabbim bir daha böyle sıkıntılar, afetler yaşatmasın. İnşallah en kısa zamanda İzmir'deki halkın yaraları sarılır. Yüreğimiz, kalbimiz onlarla arkadaşlar. Şimdi işimize başlayalım. İlk başlarken ipimi tığ battısına sabitledikten sonra ipimi tığ battısına sabitledim ve altı adet zincir çekiyorum.
Gerçekten o kadar bir korku yaşamışlar. Hala kız kardeşlerim o korkuyu atamamış üstlerinden. Şimdi artçılar da devam ediyor. Korkuları da devam ediyor. Rabbim yardımcıları olsun. Herkesin inşallah. altı adet zincir çektim. Başına üç kez aldım. Aynı tığ battı içerisine girdim. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Şimdi bu noktada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Hemen şuradan tepesine batıyorum. Bu iki trabzanın tepesine. sekiz zincirimi kapattım. Tekrar altı adet zincir çekiyorum. Ve aynı tığ battı içerisine girip kapatıp burada bir çubuk dal elde ettik arkadaşlar bu şekilde. Arasına beş tane pardon beş tane tığ battı yapıyorum. iki zincir çektim, yandakine kapattım, bu bir. iki zincir çekip yandakine kapattım, bu iki. iki adet zincir çektim, yandakine kapattım, üç. iki adet zincir çekip yandakine kapattım, dört. iki adet zincir çekip yandakine kapattım, beş. Aramızda bu kadar. beş tığ battı yapıyoruz. Tekrar altı adet zincir çekiyorum. Başına üç kez alıyorum. Aynı tığ battı içerisine girdim. Önce bir çektim. Görüntüde bir sıkıntı var mı diye bakıyorum ama. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. sekiz zincir çektim. Hemen bu tepesine batıp bağladım. Tekrar altı zincir. Aynı tığ battı içerisine girip kapatıyorum. iki zincir çekip yandakine kapattım. beş tane tığ battı arası veriyorum. iki zincir çekip yandakine kapattım. iki. iki adet zincir çekip yandakine kapattım. üç. iki adet zincir çektim, yandakine kapattım. dört. iki adet zincir çektim, yandakine kapattım. beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet zincir çektim. Başına üç kez aldım. Aynı tığ battı içerisine girdim. beş tane tığ battı yaptıktan sonra. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım.
sekiz zincir çektim. Hemen şu trabzanın tepesindeki o ilmeklerin arasından giriyorum ilmek tepesine. Bakın bu şekilde. İpin ucunu alıp bu tepeye sekiz zincirimi kapatıyorum ve altı adet zincir çekiyorum. Aynı yuva içerisine girip kapatıyorum. Yine beş tane tığ battısı verip aynı işlemi yapacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidecek arkadaşlar. İlk yapım aşaması böyle. Şimdi ikinci sıramıza geçelim. İkinci sıramızda beyaz ipimi tığıma sabitledim. Buradaki tepedeki yaptığımız o yuvaya giriyorum ilk başlarken. Bir sık iğnesiyle girdim. Bir adet de zincir çektim. Bu arada arkadaşlar bunun boyutu pipet de olur. Meyve suyu veya süt kutusu üzerindeki pipetlerle aynı boyut. Bu bir çay kaşığı, kahve kaşığı, kafeterya veya hastanede kullanılan. Bununla ben rahat yaptığım için bunu kullanıyorum. Pipet de aynı boyutta. Onunla yapabilirsiniz. Girdim içine. Sık iğnesiyle bir adet de zincir çektim. İp, ilmeğimi uzattım ve çubuğuma taktım. Şimdi bu bir, bu yuvadan on tane ilmek çıkarıyorum. İpin ucunu aldım. Dibinde bir, iki zincir çekip taktım. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. bir, iki zincir çekip taktım. üç. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıp dibinde iki adet zincir çektim. Taktım. dört, beş, altı. Yuva içerisine giriyorum. İpin ucunu alıyorum. bir, iki zincir çekip takıyorum. yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane ilmek çıkardım arkadaşlar. Şimdi yuva içerisine girdim. Yine ipin ucunu aldım. dokuz tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Aşağıda beş tığ battığımız var. bir, iki sayıp üçüncüye girip kapatıyorum. iki burada, iki burada kalmış oluyor. Tam ortasına kapatıyorum. Tekrar dokuz adet zincir çekiyorum. Hemen burada hazırlamış olduğum tepedeki o sekiz zincirli yuvaya girdim. İpimi sabitledim. Bir adet de zincir çekip ilmeğimi genişlettim ve taktım. Şimdi burada yine on tane ilmek çıkaracağım. Sonrasında yine dokuz zincir çekip burada kapatacağım. Üçüncü tığ battı da kapatıyorum. Tekrar dokuz zincir çekip buradaki yuvaya girip yine on ilmek çıkaracağım. Alt kısmımız da bu şekilde ilerleyecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi son sırasını yapacağız.
Dibinde iki adet zincir çektiğimiz için ilmekler kaçmaz arkadaşlar. Şimdi yine kırmızı rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Buradan ilk ilmeğimin içine giriyorum. İpimi sabitliyorum. iki adet zincir çekiyorum. Yandaki ilmeğe girip kapatıyorum. iki adet zincir çekiyorum. Yandaki ilmeğime girip kapatıyorum. iki adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki ilmeğime girip kapatıyorum. iki zincir, yandaki ilmeğime girip kapatıyorum. Katını aldım. iki adet zincir, yandaki ilmeğime girip kapatıyorum. iki adet zincir çekerek ilmeklerimizi toparlıyoruz. iki adet zincir, buradaki son ilmeğime girip kapatıyorum. Bakın bu şekildeyiz. Burada diğer ilmeğe geçişte yine iki zincir çektim. Diğer yuvanın ilmeklerine ilk yuvaya girip kapattım. Yine iki adet zincir çekerek bütün ilmekleri toparlıyorum. İlmeklerin yönü dönmüş ise düzeltelim arkadaşlar. Bakın şunun yönü dönmüş, hemen düzeltiyorum. Dediğim gibi pipetin boyutu uygun buna. Bu sayılara uygun. Dondurma çubuğu mesela yaparsanız onun ilmek boyutları daha büyük olduğu için şu alttaki araların daha uzun olması lazım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu bakın. iki adet zincir, hem yan, hemen yanındakine kapattım. iki adet zincir, yandakine kapattım. iki adet zincir, son ilmeğime de kapattım. Şimdi iki adet zincir çekip buradaki ilk ilmeğin içine giriş yaptım. Aynı işlemle devam edeceğim gördüğünüz gibi. Gerçekten kalıp gibi düzgünlükte bir model çıkıyor ortaya. Yine burayı da yapalım. Sonra videomuzu tamamlayalım. iki adet zincir, yandakine kapattım. Tasarım modeli oldu bu benim tasarımım. İnşallah beğendiniz arkadaşlar. Lütfen Kanalıma yorum veya beğeni yaparak destek olursanız çok sevinirim. Dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Şu an zorda olan bütün insanlar için, hasta, yaralı, hayatını kaybetmiş insanlar, herkes için dualarınızı eksik etmeyin. Duanın gücüne inanıyoruz arkadaşlar. İki adet zincir çekiyorum. Yandakine girip kapatıyorum. Dua çok önemli. İnşallah hepimizin arkasına bir dua eden bulunur. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Çok da kalıp gibi bir model oldu. Ben şunları da aynı işlemle kamera arkası şu üçünü de yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde. Ütüsüz bir haliyle görüyorsunuz. Ütülenince daha güzel olacaktır eminim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar, birbirimizden. Eksik etmeyelim. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.